Selam arkadaşlar, bugün birlikte bugün birlikte asker oyunu oynuyoruz. Şöyle küçük bir tane haritada asker oyunu oynuyoruz. Yani bayağı da video atmıyordum, onun için özür dilerim. Çok fazladır video atmıyordum. O yüzden de çok özür diliyorum. Arkadaşlar bir dakika, bana bir tane sorular videodan sonra söylesem videodayım, videodayım. Videodan sonra söyle. Söylesem videodayım. Videodan sonra sö söylesem videodayım. Desem dedim. Arkadaşlar bu oyunu ben bayağıdır oynuyorum ve baş maraş oldum ve oynarım var. Çok kişi oynar değil. İki kişi oynar var. O King. Daha ilk gördüğünüz adam şu King Akif. Bir de ben oynarım. Gamaçaratör kankam, kankam Emir. Yani oyundaki kankam. Enes yanıma gelmezsen Rıdı yiyeceğim. Rıdı'yı ben size açıkça söyleyeyim. Rütbe düşürmek. Pardon. Pardon diyor. Hadi ben kısaca bir tanıtayım. Sonra oynarız. Oynarım. Böyle şurayı niye yapmış? Allah Allah Allah. Dokunmayayım. Allah dokunmayayım. Dokunmayayım. Dokunmayayım diyor, dokunacağım. Neyse. Arkadaşlar ama bakın küçük bir tane hata var. Yukarıda gözlük var. Uçabilenler alabiliyor. Efe yanıma gel. Rıda Thomas King. Talking. Dur ya. Aga videodayım. Bir dur yazdım. Ege, aga videodayım bir dur dedim. Aga ben O B S'den yapıyorum. Yazdım. Ay, havaya da birazcık bakalım. Hmm. Durun arkadaşlar. <clears throat> Hop dur arkadaşlar, sesi kapatmıştım oyunun. Arkadaşlar oyun sesini de açtım sıkıcı olmasın diye.
Bu, bu, bu şarkıyı yapan abi bana terfi yapma abi. Vallahi bak abone için uğraşacağım. Terfi atmayın be. Sadece abone kazanmak için yapıyorum. Like kazanmak için yapıyorum. Neyse arkadaşlar gelelim. Bak burada da or eğitimleri yapılıyor. Alımlar yapılıyor. Mesela ben de D K K D K ne demek ben onu açıkça söyleyeyim. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı şefiyim. Başkanıyım yani. Kısaca bir anlatayım. Bu kim, Muhammed mi? Hop Muhammed'le alacağımız vereceğimiz var. Hop hayda. Gelmiş bizimki diyeceğim. Gelmiş bizimki. Gelmiş bizimki. Bu bu yaptım çünkü vanacağım. Ben bu. Hiç uğraşmadım. Dur ya. Doğru ya. Pıvan yok. Pan var ama. Pan var ama. Yazdım. Dur neden? Ya neden sorayım arkadaşlar? Neden durayım? İki dakika dur. Bambu. Admin gelmemiş. Modsun. Aga mod. İstediğin kadar küfür et ama modsun. Ama küfür etme, terfi yerim ana. Böyle birazcık gezelim. Admin istiyor. İstiyorum. Aga bu deli mi? Ben onları zor aldım. Ancak baş maraşal oldum. Baş holder oldum. Dur arkadaşlar. Sen benden terfi istedin değil mi? Hop şuradan bir kileyim. Bu geri doğamıyor. Ne şunu geri doldururum. Şuradan bir R yazayım. R Ahmet. Oğlum R'len bakayım. Yoksa geri doğamıyorsunuz. <clears throat> Bakalım bakalım bakalım. King Akif de Arda'ya e, yetmiş sekiz ne oğlum on altıda. Oğlum ben ben en az ben D K şef olmadan önce üç K üç K mı ne yüzü çektim. Yani yüzü değil de bedava oldu. Bedava oldum desem daha mantıklı. Bir de çünkü fire oldum. Bir dakika, şunun içinde bir şey vardı bakayım. Burası Türk kuvvetleri değil mi? Evet. Arkadaşlar bu oyuna gelirseniz yani sevinirim. Oyun bomboş resmen. Gelirseniz çok sevinirim ya. on iki abonem var. on ikisi de gelirse efsane olur. Her gün oynasanız efsane olur. Valla ilk, ilk gelen bir kişiye videomdan mod moruk mod. Bir şey söylemiyorum mod. Vallahi billahi mod. Yalan yok mod. Hevesim yok. God Arda. God adı. O Disney kimden? Ne? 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 Alım var yaklaşma. Bak gözlüğüm bile gözüküyor. Adam ol. Sen kimsin de alım var yaklaşma diyorsun. R al ım. R alım. O zaman R hemen diyelim, bunlar ne diyor? Heh, Enes. Arkadaşlar vallahi herkesin ismini resmen biliyorum. Bunun adı Arda, bunun adı King Akif. Daim Muhammed geldi banlandı aga. Adamın boş yere modunu aldı. Onu da ben de boş yerine onun modunu almasam neyim arkadaşlar. Admin diyorum arkadaşlar. Admin. Girdim değil mi adminse? Oğlum bakayım şuralardan. Hmm. Şu Muhammed neydi? He, bak Muhammed admin. Un bakalım. Un admin muh. Un admin muh yazdım. Gitti mi? Ama ben de gözükmez dedi çünkü. Şöyle kapattım, hop kapattım artık arkadaşlar. Yani arkadaşlar bakın şuraya bir göstereyim. Böyle kuvvetler var. Askeri, askeri inzibat var. Deniz kuvvetleri var. Siviller var. Raidet var. Ordu subayları var. Generaller var. Sınır, mü, sınır müfettişi var. Jandarma var. MİT var. Türk Silahlı Kuvvetleri var. Ama daha arabalar ve küçük serverdayız. Bunları daha büyük yapacak. Daha arabalar koyacak. Daha denizciler koyacak. Daha neler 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 gelecek arkadaşlar buna.
Alt komşuya gidiyor bir dakikada. Allah'ım ya. Alt komşu. Hmm, herkes fılfı almış da bana ne oğlum, bana ne, bana ne. Ama bak burası askeri inzibat kar. Oğlum bak ben bak size bir şey göstereceğim. Bak şuraya gidiyorum. Bak ordu subayları bak. Bak şuradakilerin istediğimi giyerim. Şunu giyerim, şunu giyerim, şunları giyerim. Şunları da giyerim, şunları da giyerim, şunları, şunları, şunları. Tüm genel doldurum var, genel doldurum. Ben baş holderim çünkü. Ama baş holderde niye çıkıyor onu da anlamış değil. Bunları bile giyerim, hayır mı? Aga full orası. Owner gıgı. Evet yazayım. Evet. Owner gıgı. Evet yazdım. Ben ama owner'im. Ben ama owner'im harbiden de. Alt komşuya gidiyor. Bir dakikalığına. Enes Enes korona olacak galiba yazdım galiba. Enes korona olacak galiba yazdım. Hayır alt komşu da pandemi sürecindeyiz şu anda korona olarak. Alt komşuya niye gidiyorsun oğlum? Sen rütbeni modunu almazsam diyor. Her şeyini alacağım. Or birden başlayacağım. Sınıflara. Ama ben de geleni mod yapıyorum. Admin yapıyorum. Atlayayım arkadaşlar. Burası uçurum. Atlamam arkadaşlar tabii ki de. Ama oyun oyun güzel. Siviller bak şurada. Kill çek. Deniz köpekleri olunca kill çekeceğiniz bile şurada başlıyor sivillerin orada. Ama buraya ilk videomdan ilk giren kişiye ben ne vereceğim? Mod. Mod. Admin nerede? İlk gelen ilk kişi. İlk gelen admin, ikinci gelene de mod veriyorum.
Arkadaşlar şimdi ben deniz kuvvetleri şef olduğum için şimdi bak şef yardımcısı yapma da yetkim vardı. Kimse şef yardımcısı olmuyor. Ulan ben de kimseye yapmam. <laughs> Ama büyük şef yardımcılığı alımı yapacağım tabi. Onda videosunu istiyorsanız bu, bu videoya bir yorum yaparsınız. Yani de burada bakta daha kaldım. Arkadaşlar bakta kaldım. Jump. Bakta bakta kaldım. To Enes. Oğlanı. Of of olanı. Çıldırıyor. Arkadaşlar çıl. Dur arkadaşlar, çilir yapsam ne olur çilir? Alım var, yaklaşma. Alımını alırım, arkasına geçeceğim. Yaparım hadi bakayım. Arkadaşlar yani oyunda dur bir tane de araba süreyim yani. Şu arabayı kimse süremiyor arkadaşlar. Tek ben sürme yetkim var galiba, onlar süremiyor. Binemedim. Ana binilmiyor. Neyse otobüsle çok oynamayalım şimdi, kırılır mırılır başıma patlar. Evet arkadaşlar. Bilmiyorum arabalara. Oğlum bagam soktunuz arabaları. Araba kesin sizden bıktı. Sizden bıktı araba. Oğlum siz benden mi bıktınız? Burada bu P dokuz mu arkadaşlar? Allah artık gitmez oğlum. Oğlum artık gitmez. Sıkıntı yok. Deagle zaten Deagle mermisi sonsuz. Boom. Hayda bak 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 bak. Enes'e bak Enes'e. K K K. Bak K K dedim çünkü bilmiyor. Adam daha yeni gelmiş. Adam daha yeni gelmiş. Bilmiyor. Niye kızıyorsunuz diyeyim. Niye kızıyorsunuz?
Başlayı bel Enes sen öküküm oldun. Bak ben döküm, o da öküküm oldun diyeceğim. Oldun. Oldun. Öküm oldun. Bakalım ne dedi? Öküm oldun. Yani olsaydı he. Ne hop geçemezsin. Çık çık bam. Dur. Ne? Abi diyeyim. Oğlum nerem gitti? Nasıl? Ben biliyordum. Bir dakika yazayım sana anca sana anca admin verebilen. <clears throat> Süper yok ki bu admin sisteminde sisteminde. Hemen verelim şuna. P admin Mert. P admin Mert. Hop dur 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 dur. Okey derim oğlum ben. İkiydim. Ben de başholderim emir yaptı. Ben de başholderim. Ben de baş holderim. Dur ya, ben de başholderim dedim. Ben de başholderim. Yazdım. Hop Mert on beş tırı yan. Oğlum bak herkes ikiye çekeceğim.
Ben baş ol dersem en iyi rütbe de benimdir. Ben baş ol dersem en iyi rütbe de benimdir. Hmm, Emir dedi. Bak ben atacağını biliyordum arkadaşlar. Yo. Bir paşa la Emir bana baş holderlik verdi. Pole Paşa ile Emir bana baş holderlik verdi. Hadi oğlum. Arkadaşlar ya bak uzun sürdü videomuz arkadaşlar. Ben de burada videomu bir bitireyim arkadaşlar. O yüzden bir dakika.